Merhaba arkadaşlar, ben Tamer Karacan. Neredeyim? Balıkesir, Balya Kayalar Köyü'nde bin beş yüz altmış bir metrekare yola cephesi olan yerimin tam önündeyim arkadaşlar. Girişim öbür tarafta, ben hemen ön taraftan yolu görmeniz için buradan çekime başladım. Bilginiz dahilinde olsun. Şöyle yolu, yolu alalım. Hemen ben komple bir etrafında dönüyorum. Bakın şimdi arazimiz tam burada arkadaşlar. Aşağısı. Arabam karşıda. Videoyu bilinçli buradan çekiyorum. Şöyle yapayım. Daha net görün diye. Yolun boyundan arazim çok güzel bir noktası var burada çekim yapmak için. Bakın arazim tam burası arkadaşlar. Arazim burası. bin beş yüz altmış bir metrekare yol görmüş olduğunuz yer. Bakın arka taraf Kayalar Köyü. Orayı da yakınlaştırayım. Köy hemen arkada. Ana yol üstünde on numara bir yer. Satılık mülkümüz arkadaşlar. Fiyat bilgisi her zamanki gibi açıklama kısmında ya da telefonla irtibat kurabilirsiniz. Balıkesir'e aşağı yukarı kırk beş elli dakikalık bir mesafe. Balya'ya da yarım saat. E, bilinen bir köydür. Büyük bir köydür. İçinde işte marketi, tekel bayi, aklınıza gelebilecek hemen hemen her şey var. Gelişmiş bir köydür. E, okumuş e, oranı yüksek bir köydür özellikle. Bilginiz dahilinde olsun. Niyetlenen arkadaşlar telefonla irtibat kurabilir. bin beş yüz altmış bir metrekare. Ben gene yolu da şu şekilde çekeyim. Evet. Balıkesir, Balya, Kayalar'da satılık mülküm.